Solunum yolu hastalıkları görülme oranı diğer çocuklara oranla çok daha yüksektir. Çocuklarınızın yanında sigara içilmesine asla izin vermeyin.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Kerem Bürsin? Nasıl Kerem Bürsin ya?
Merhaba çocuklar.
Kerem abi. Hoş geldin Kerem abi.
Sizden biraz bal alabilir miyim?
Tamam abi veririz. Ara ara. Abi şuna bir baksana kuzenim bak.
Ne istiyorsun Ahmet? Ana! Kerem Bürsin! Nasılsınız? Ay!
Merhabalar.
Kime vereceğim size? Birazcık bekleyin.
Ha öyle mi?
Durun ya! Aa! Kerem
Kerem Bürsin telefonda! Merhabalar.
Gönül senin elinde.
Değişti. Bu da yeğenim. Dede bak Kerem Bürsin.
Yok. Bu değil o.
Dede ne yapıyorsun?
Bu sıcakkanlılık. İşte bunlar hep Turkcell hareketler.
İletişim teknolojileri daha fazla yere ulaşsın diye yıllardır en çok mobil altyapı yatırımını yapmak. İşte bunlar hep Turkcell hareketler.
Tivibu'dan önce.
Çok oldu mu başlayalı? Geciktim ya. Nasıl oynuyoruz? Hadi ya. Bitti mi? Tamamen mi bitti?
Tivibu'dan sonra. Tivibu'yla yayın akışının kumandanı sensin.
Bekle.
Bekle dersin, yayın bekler.
Başla.
Başla dersin, devam eder.
Bitti. Başla.
Sen iste geri gider. Hatta 7 gün öncesine döner.
Tivibu'yla kumandan sensin.
Aylık 99 TL'den başlayan fiyatlarla Tivibu, yeni bu.
Şimdi herkes Türk Telekom'un faturalı cep tarifelerine koşuyor. Çünkü Tivibu'da dev prodüksiyonlu filmler ayda sadece 1 lira. Heyecan dolu futbol maçları da ayda sadece 1 lira. Birbirinden güzel belgeseller de ayda sadece 1 lira. Siz de Türk Telekom'un dilediğiniz faturalı cep tarifesine girin. Tivibu süper paketin zengin içeriğine ayda sadece 1 liraya seyirci kalın.
Kızlar buyurun Lupo'ya.
Yumuşacık iki kek arasında marshmallow. Her yeri çikolata kaplı Lupo sandviç kek.
Anne, alırım bir Lupo.
Alamazsın Mert.
Canım çok Lupo ister, bir ısırık bile yeter. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Canım çok Lupo ister, bir ısırık bile yeter. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver.